Kardeşim değişecek çok şey var. Hayat ekonominin değişmesi lazım. Yani işsizlik had safhada. Ekonomi bitmiş. Daha ne diyeceksin? Şu an benim elimi öpen 3 tane çocuk var. Nasıl okutacağım diye onu düşünüyorum. Haydi bırak okuttuk. Nereye yerleştireceğim? Yani değişmesi gereken çok şey var. Ama maalesef başımızdaki yöneticiler, yönetmeye çalışanlar maalesef bence bu işte başarılı değil. Ben şimdi çok şey biliyorum. Yaptığım iş hamallık. Yapmak zorundayım. Çocuklarımı okutmak, geçinmek için yapmak zorundayım. Ama ben işimi yapamıyorum. Veya bildiğim işi yapamıyorum. Yapmaya kalksam önümde bir dünya engel var. Benden onu istiyor, bunu istiyor, şunu istiyor. Yapamayacağın şeyler koyuyor önüne. Cebinde paran yok, kredi çekeceğim, benden bir dünya şey istiyor. Onun için değişecek çok şey var. Ben akşam aldım, sabah akşam aldım 50 liralık şey, sabahına 50 liraya alamıyorum. En basiti yumurta. Geçen hafta yemin ediyorum 50 liraya, 52 liraya aldım. Şimdi dün aldım 60, pardon cumartesi günü aldım 60 lira. Biz Türk vatandaşının en büyük şeyi nedir? Ekmektir. Bizim ekmeğimiz olmadığı sürece bizim karnımız doymaz kardeşim. Ben ekmeğe bile sınırlı sayıda yiyorsam gerisini siz düşünün. Yani ekonomi nereye gitmiş veya bu milletin sonu ne olacak gerisini siz düşünün. Yani ben düşünebiliyorsam bunu yöneticilerin hayli daha fazla düşünmesi lazım. Benim ekmeğime, bulguruma, pirincime erişemiyorsam ben bu ülkede yani sen bana sorduğun soru nelerin değişmesini istediğin sorduğun soru bunu ekonomistlere soracaksın. Önüne de listeleyi vereceksin, onlar düşünecek. Bana kalsa ben çoktan çözmüştüm. <laughs> Bir baba ilk önce kimi düşünür? Eşini düşünür, çocuklarını düşünür, çocuklarının geleceğini düşünür. Devlet demek beni düşünmesi lazım. Benim çocuklarımı düşünmesi lazım. Devleti düşünmesi lazım. Aynı şeyde bir baba gibi düşün. Eğer ki devlet beni düşünemiyorsa, devlet nerede? Bayrak vatandır. Bayrağı olmayan ülkeye vatan diyemez. Eğer ki benim bir bayrağım var, bir vatanım varsa benim o vatanım beni düşünmek zorunda.
Ya ilk baş eğitim, sonra ekonominin değişmesi lazım, adaletin değişmesi lazım, tarımın değişmesi lazım, turizmin değişmesi lazım. Genel olarak bütün kolların hepsinin değişmesi gerekiyor. Çünkü adaletin değişmesinin sebebi şudur. Suçlu atıyorum iyi halden ya da ne bileyim herhangi bir durumdan atıyorum. Adam kravat takıyor, takım elbiseyle gidiyor. Hakim diyor ki 5 yıl indirim. İşte iyi halden 5 yıl indirim. Adam zaten 25 yıllık bir davası var. Dava sürecinde 10 yıl yatıyorsun. Yani genel af çıkıyor, ardından seçim oluyor. Seçim öncesi genel af çıkacak. Mesela birkaç ay içerisinde genel af çıkacağını düşünüyoruz. Genel af çıkıyor. Ardından o adam geri dışarı çıkıyor. Suçluların hepsi dışarı çıkıyor. Böyle bir şey olmaz. Mesela geçen gün, bugün haberlerde okudum. Bir tane adam, 3 tane adam, bir tane müzisyeni öldürdüler. Notayı bilmediğinden dolayı. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani adalet her şeyi sağlıyor. Önemli olan adalet. Tarım mesela, örnek veriyorum. Benim babam çiftçi. Babam aldığı gübre fiyatı 20 bin lira oldu. Geçen sene 10 bin liraya alıyordu. Ya bu şekilde olmaz. Çok zor. <laughs> Genç olarak özellikle eğitim şartlarının değişmesi gerekiyor. Herkesin olanaklı eğitim olması gerekiyor. Eşit eğitim olduğunu düşünmüyorum zaten. Atıyorum özel liseye giden bir öğrenciyle normal bir devlet okuluna giden öğrencinin arasında dağlar kadar fark var. Yani zor. Gerçekten zor. Özellikle Aksaray gibi bir yerde.
Yani burada en fazla yapabileceğiniz iş şudur. Ya çiftçi olacaksınız, <laughs> o da çok zor. Ya da okuyup başka şehire yerleşmeniz gerekiyor. Aksaray Türkiye'deki en pahalı şehirlerden bir tanesi sayılabilir. Çünkü ev, konut fiyatları, arsa fiyatları çok şeyin değişmesi gerekiyor. İyice ümidimiz kesildi cidden. Yani kimi çıkartmaları gerekiyor? Çıkartacaklarsa da yani Mansur Yavaş'ı çıkartmaları gerekiyor. Mansur Yavaş da zaten çok güzel bir belediyecilik yapıyor.
Zihniyetin değişmesini isterdim. Yani kadınların daha özgür olabilmesini. Yani gece dışarı çıktıklarında bir erkeğin gece dışarı çıktığında ve bir kadının dışarı çıktığındaki bakış açısının değişmesini isterdim. Kıyafet, giyim, kuşam. Yani zihniyeti değiştirmek isterdim.
Öncelikle bence eğitim sisteminin değişmesi gerekiyor. Yani çok ezbere dayalı bir eğitim sistemi var. Onun haricinde adalet sisteminin değişmesi gerekiyor. Doğru olur mu bilmiyorum ama her yerde torpil dönüyor mesela. Yani bunların önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaşam standartlarımızın artmasını istiyorum. Mesela Avrupa'daki gençler 17-16 yaşlarındayken ülke ülke gezebiliyorlar ama biz daha şehir dışına çıkamıyoruz. İmkanlar çok kısıtlı.